Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar konusuna kesirler ile bir giriş yapıyoruz. Rasyonel sayı neymiş? Önce rasyonel sayıyı tanıyalım. Arkadaşlar A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen, yani iki tam sayının bölümü şeklinde yazılabilen her sayı bir rasyonel sayıdır. Bir tek farkla paydası 0 olamaz arkadaşlar. Payda 0 olursa tanımsız olur. O zaman rasyonel sayı olmaz. Onun dışında pay ve payda x de tam sayıysa A bölü B her türlü rasyonel sayıdır diyebilirsiniz. Rasyonel sayılara şu örnekleri verebiliriz. 1 bölü 5, bakın payda tam sayı, payda da tam sayı. Eksi 2 bölü 3, eksi 2 de tam sayı, 3 de tam sayı. 9 bölü 7 tam sayı. 8 bölü 5, 8 ile 5 tam sayı. Bunların hepsi rasyonel olur. 0 sayısı. Arkadaşlar tam sayıları örneğin 3'ü 3 bölü 1 şeklinde, yani iki tam sayının bölümü şeklinde yazabileceğimiz için tam sayılar da aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Yalnız 0 bölü x sayısı bir rasyonel sayı olmasına rağmen x bölü 0 sayısı rasyonel değildir, tanımsızdır. Payda 0 olursa tanımsız olur. Kesirlerde sadeleştirme ve genişletme nasıl yaparız? Arkadaşlar bir kesrin pay ve paydasını aynı anda her ikisini birden aynı sayıyla çarparsanız genişletmiş olursunuz. Buradaki gibi. Aynı sayıyla bölerseniz de sadeleştirmiş olursunuz. Aşağıdaki örneğimize bir bakalım, inceleyelim. Mesela 3 bölü 4 sayısını 2 ile genişletince pay ve payda 2 ile çarpınca payımız 6 oldu. Paydamız 4 çarpı 2'den 8 oldu. 12 bölü 18 sayısını her ikisi de 6 ile bölünebiliyorsa, bakın sadeleştirme yaparken bölünebildiği, her ikisinin birden bölünebildiği sayıyı tercih ediyorum. 12 ile 6'ya bölünür, 18 ile 6'ya bölünür. O zaman 12'yi 6'ya bölersem 2, 18'i 6'ya bölersem 3 kalır. Cevap 2 bölü 3 olur. Aşağıdakilerden hangisi 2 bölü 5 kesrine denktir? Arkadaşlar bunu sadeleştirirseniz 5 ile sadeleşir, 2 bölü 3 olur. Bu değil. Bu 4 ile sadeleşir, 3 bölü 4 olur. Bu da değil. Bu 5 ile sadeleşir, 20'yi 5'e bölersek 4, 35'i 5'e bölersek 7. Bu hiç değil. 26 bölü 65 13 ile sadeleşir. Bunu 13'e bölersem 2, bunu 13'e bölersem 5. Bakıyorum ki 2 bölü 5 sayısı çıktı. Demek ki cevabımız Denizli. Bu zaten sıfırları götürür. Onunla sadeleştirirsiniz. 3 bölü 8 2 bölü 5'e eşit değil. Cevabımız Denizli olur.
8 bölü 2a eksi 3b ifadesi tanımsız olduğuna göre 2a artı 5b bölü 4b ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar ifade tanımsızsa payda sıfırdır. Burayı sıfır yapacağız. Yani 2a eksi 3b sıfırdır. Bu ne demek? 2a 3b'ye eşit demek. A'ya 2k, B'ye 3k diyebilirsiniz. Diyemezsiniz. 8 bölü 2a eksi 3b ifadesi tanımsız olduğuna göre 2a artı 5b bölü 4b ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu ifade niye tanımsız olur? Çünkü paydası sıfırdır. 2a eksi 3b'yi 0 alacağız. Bu durumda 2a eşittir 3b gelir. A'ya 3k, B'ye 2k çaprazlama değerler verebiliriz. A'ya 3k verirsek burası 2 çarpı 3k. B'ye 2k verirsek burası 5 çarpı 2k. 2k. Yani toplamı 6k artı 10k olur. B'ye 2k verdiğim için burası da 4 çarpı 2k'dan 8k olur. Yani 16k bölü 8k. K'lar gider. 16'nın da 8'e bölümü 2'dir. 3 bölü 7 kesri genişletilerek x bölü 91 kesri elde ediliyor. Arkadaşlar 7 ile 13'ü çarparsanız 91 yapar. Demek ki 13 ile genişletilmiş. 13 ile 3'ü de çarparsanız 39 olur. Demek ki x sayısı da 39 olması gerekiyor. 91 bölü 161 kesri sadeleştirilerek x artı 1 bölü 2x eksi 1 kesri elde ediliyor. Buna göre x kaçtır? Arkadaşlar 91 ve 161 7 ile sadeleşir. 7'ye bölündüğünde 13, 7'ye bölündüğünde 23 ifadesi kalır. Demek ki x artı 1 13'müş. 2x eksi 1 de 23'müş. O zaman x 12'dir mi diyeceğiz. Tabii ki elbette 12'dir. 3 bölü 7 kesrine denk olan bir kesrin pay ile paydasının toplamı 80 olduğuna göre. Arkadaşlar 3 bölü 7 kesrine denk olan kesirlerin payı 3K, paydasına 7K diyebiliriz. Pay ile paydasının toplamı 3K artı 7K 80'e eşitse 10K eşittir 80'den K eşittir 8 bulurum. K 8 ise bu kesrin payı kaçtır diyor. Yani burayı soruyor. 3 çarpı 8 24'dür payımız.
Değeri 3 bölü 4 olan bir kesrin payından 3 çıkartılır, paydasından da 2 çıkartılırsa. Arkadaşlar değeri 3 bölü 4 ise bu kesrimiz 3K bölü 4K'dır. Payından 3 çıkartıp paydasından 2 çıkartırsam ne olur? 3K eksi 3, 4K eksi 2. Kesrin değeri 2 bölü 3 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 kere 3K 9K eksi 9 eşittir. 2 kere 4K 8K eksi 4. 8K'yı buraya 9'u buraya alırsam K eşittir 5 bulunur. Bana bu kesrin payını soruyor. Payımız 3K idi. 3 çarpı 5 15 diyebiliriz. Değeri 3 bölü 5 olan bir kesrin payına 6 paydasına 1 eklenirse kesrin değeri 3 bölü 4 oluyor. Arkadaşlar kesrimizin değeri 3 bölü 5 ise 3K bölü 5K diyelim. Payına 6 paydasına 1 eklenirse artı 1 eklenirse 3 bölü 4 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 kere 5K 15K artı 3 eşittir. 4 kere 3K 12K artı 24. 12K'yı buraya, 3'ü buraya alırsam 3K kalır burada. 15K eksi 12K'dan. 3 buraya eksi olarak geçeceği için 24 eksi 3'ten 21 kalır. K da demek ki 7. Her iki tarafı 3'e bölersem. K 7 ise buna göre ilk kesrin paydası kaçtır? İlk kesrimizin paydası 5K idi. 5 çarpı 7'den 35 bulabilirim. Evet, geldik kesir çeşitlerine. Arkadaşlar kesir çeşitlerimiz basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir olmak üzere 3'e ayrılır. Basit kesrimiz neymiş ona bakalım. Payı paydasından mutlak değerce küçük olan. Evet arkadaşlar burada çok karıştırıyoruz. Payı paydasından küçük olan kesirler deyip geçiyoruz. Öyle değil. Payı paydasından mutlak değerce küçük. Yani işarete bakılmaksızın, bakılmadan küçük olan kesirlere basit kesir denir. Basit kesirlerin değeri eksi 1 ile 1 aralığındadır. Eksi 1 ile 1 aralığında değerler alır. Mesela 1 bölü 2 bir basit kesirdir. Eksi 4 bölü 7 bir basit kesirdir. Bakın.
Bu işareti neden almıyoruz biliyor musunuz? Çünkü eksi 4 bölü 7'yi eksi 4 bölü 7 diye yazabilirsiniz. Ya da 4 bölü eksi 7 diye yazabilirsiniz. Ya da eksi 4 bölü 7 diye yazabilirsiniz. Eksinin nereye yazıldığı önemli değildir. O yüzden siz payın paydasından küçük olduğuna bakarken işarete bakmayacaksınız. 0 sayısı basit kesirdir. Eksi 11 bölü 12 pay daha küçük olduğu için basit kesirdir. 8 bölü 15 basit kesirdir diye sıralayabiliriz bunları. Aşağıdakilerden hangisi basit kesir değildir? Arkadaşlar pay paydasından büyük olan bariz zaten 5 bölü 3. Diğerlerinin payı paydasından küçük. X eksi 3 bölü y eksi 2 kesri tanımsız. Tanımsızsa paydası 0'dır. O zaman y'miz 2'dir. O zaman x eksi 4 bölü 2 artı 1'den burası da 3'tür. Y artı 1 yerine 3 yazarım. Kesri bir tam sayı olup basit bir kesir belirtmektedir. Arkadaşlar basit kesirlerde tam sayı olan sadece 0'dır. Onun dışında zaten eksi 1 ile 1 açık aralığında değer alıyor demiştik. Eksi 1 1 aralığını bile alamıyor. Sadece 0 olur. Bunun 0 olması için de x'in 4 olması gerekir. X 4, y de 2 ise toplamı 6 olabilir. X bir doğal sayı. 5x eksi 13 bölü 7 kesri pozitif bir kesir olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Pozitif bir basit kesir olduğuna göre. Arkadaşlar pozitif olduğuna göre sıfırdan büyüktür 5x eksi 13. 7'den de küçüktür. Payı paydasından küçük olan kesirlerdir çünkü basit kesirler. Her iki tarafa 13'e atarsam 13 küçüktür 5x küçüktür 20 olur. 5 ile de sadeleştirirsem x 2,6 ile 20 bölü 5 4'tür. 2,6 ile 4 arasında değer alır. X'in alabileceği tek değer 3'tür. O zaman x kaç farklı değer alır diyor. Hangi değer alır demiyor. Bir değerini alır diyebilirim. 2a eksi 1 bölü 5 ifadesi bir basit kesir olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar mutlak değerce o zaman 2a eksi 1 ifadesi 5'ten küçük olacak. Pay paydadan mutlak değerce küçük olacak. Bu ne demek? 2a eksi 1 eksi 5 ile 5 arasında olacak demek. Önce eksi 1'i atarım buralara. Eksi 4 kalır. Eksi 1 buraya artı 1 olarak geçer. Artı 1 olarak geçer. 2a burası da 6 olur. Her tarafı 2'ye bölersem a eksi 2 ile 3 arasında kaç tam sayı değeri varmış? Eksi 1, 0, 1, 2 değeri 4 tane tam sayı değeri varmış.
Geldik bileşik kesre. Arkadaşlar payı paydasından mutlak değerce büyük olan ya da eşit olan kesirlere de bileşik kesirler diyoruz. Nedir bunlar? 11 bölü 9 olabilir. Bakın eksi 1 olabilir. Payı paydasına eşitse bölümü 1 ya da eksi 1 olabilir. 7 bölü 5, 1, 12 bölü 11 gibi ifadeler bileşik kesirlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bileşik kesir değildir? Pay paydadan büyük. Bu bileşiktir. Bu da bileşiktir. 5 3'ten büyük. Eksi 1 ile 1 aralığının dışında olduğu için bu da bileşik kesirdir. 1 zaten bileşik kesirdi. Sıfırın basit kesir olduğunu söylemiştik değil mi? 0 basit kesirdi, bileşik değildir. 3a eksi 14 bölü a artı 2 kesri pozitif bir bileşik kesir olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük asal sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar a'nın asal sayı olmasını istiyorsa a pozitiftir demek ki. O zaman 3a eksi 14 de büyük eşittir a artı 2 diyebilirim. Burada pozitif dediği için pay ve payda ikisi de pozitiftir. A'yı buraya, 14'ü buraya atarsam 2a büyük eşittir 16 olur. A büyük eşittir 8 çıkar. A'nın alabileceği en küçük asal sayı değeri 8'den büyük ya da eşit olacağına göre en küçük değeri 11'dir. 3n eksi 7 bölü 13 ifadesi bir bileşik kesir olduğuna göre n'in alabileceği en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar 3n eksi 10, 3n eksi 7'nin mutlak değeri büyüktür 13 diyeceğiz. Buradan iki durum karşımıza çıkacak. 3n eksi 7 büyüktür 13 ya da 3n eksi 7 küçüktür eksi 13. Buradan 3n büyüktür 20, n büyüktür 20 bölü 3 gelir. N'in alabileceği negatif sayı sorduğuna göre en büyük şuradan gelecek demektir. 7'yi bu tarafa atalım. 3n küçüktür artı 7 olarak geçeceği için buraya eksi 6 olur. Her iki tarafı 3'e böldüğümde de n küçüktür eksi 2 olur. Eksi 2'den küçük olan en büyük sayı eksi 3'tür. Tam sayılı kesir, sıfırın dışında herhangi bir tam sayı ile birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir arkadaşlar. Yani kesirin yanında bir tane tam sayı varsa bunlara tam sayılı kesirler diyoruz. Tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere, bileşik kesirleri de tam sayılı kesirlere dönüştüreceğiz. O dönüşme yöntemlerini biraz sonraki sorularda göreceğiz. 23 bölü 5 bileşik kesrinin tam sayılı bir kesir olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sayının payını Paydasına normal bölme işlemiyle bölüyorum. 23'te 5 4 kere var. 4 kere 5 20, çıkardım 3. Bu 4 tam kısmıdır. Yani tam sayılı kesrin tam kısmıdır. 3 de kalandır. Yani bölünmeyen kısmıdır. 5 zaten paydamızdı. 4 tam 3 bölü 5 olarak yazıldı. Basit bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirirken böyle çeviriyoruz. Tam sayıdan bileşik kesire çevirirken de şöyle yapacağız. 4 ile 5'i çarpacağız. Tam sayıyla paydayı çarpacağız. Sonra üstüne payı ekleyip paya yazacağız. Paydamız yine değişmiyor. 4 çarpı 5 20, 3 daha 23 bölü 5 oluyor. 35 bölü 16 kesrini tam sayılı kesir olarak yazalım. 35'i 16'ya böldüm. 2 defa var. 32 çıkardım. 3 kaldı. Arkadaşlar bu da 2 tam kısımdır. Paydamız 16 değişmiyor. Kalanı da paya yazıyoruz. 2 tam 3 bölü 16 diye. Şimdi bunları tam sayılı olarak verilenleri bileşik kesre, bileşik olarak verilenleri tam sayılı kesre çevireceğiz. Arkadaşlar sayının önünde eksi varsa eğer siz eksi yokmuş gibi davranın önce. Bunları alın. 2 kere 4 8 artı 3 bölü 4. Kesrin önüne eksiği koyun. Yani 8 artı 3 11. 11 bölü 4 eksi 11 bölü 4 deyin. 33'ü 5'e bölelim. 6 kere 6 kere 5 30 çıkardım 3 kaldı. 6 tam kısım 3 bölünmeyen kısım 6 tam 3 bölü 5 oldu. 43'ü 6'ya bölelim. 7 kere 7 kere 6 42 çıkardım 1 kaldı. 7 tam kısım 1 bölünmeyen kısım 7 tam 1 bölü 6. Önünde eksi olduğu için en son eksimizi de koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu da burada bitiriyoruz. Kesirler konusu burada bitti. Sırada rasyonel sayılarda işlemler var. Bir sonraki videomuzda rasyonel sayılarda 4 işlem konusunu inceleyeceğiz.